Şurada uçak motorları var. Uçak jet motorları. Şimdi karşıda kıyafetler var. Ee, Michael Schumacher'ın var. bin dokuz yüz doksan dörtte giydiği kıyafet. Heinz Harald Frenz'in var. Sebastian Vettel'in var. Ee, Vettel Red şey e, ve o kimin? Jordan'ın var. Barı Oliver Panis. Heinz, Sebastian Vettel, Ralf Schumacher'ın var. Ee, şurada bir planör var. Bu da güneş enerjili planör. Onu da söyleyeyim. Ee, güneş enerjili bir planör. Evet. Şöyle döneceğim.
Mercedes standının üstünden. Karşıda hız. Burada da değişik araçlar var. Bunları üst kata atmışlar. Bu neydi? B M W'nin miydi? Evet. Bundan altta bir tane görmüştüm. B M W. bin dokuz yüz elli dokuzda üretilmiş garip garip araçlar. İki kişilik motor Archiles Lido. Ee, nereden gidelim? Şöyle gidelim. Quick. Fiat beş yüz var. Fiat'ın yeni sürümü. Progress. Fiat altı yüz. Minik minik araçlar. İtalya'nın dar sokakları için herhalde üretilmiş. İtalya'ya gidersek göreceğiz inşallah orayı da. Demek ki of. Oh, kar küreme aracıymış bu da. <laughs> Abi kar kürer mi bu ya? Kaç motor var bunda? bin dokuz yüz yetmiş iki on sekiz P S. beş yüz C C iki zamanlı şey iki silindir motoru varmış. Kar kürüyor. İlginç. Bir buçuk beygirlik motor. Augusto. Az önceki arabadan bak bir tane daha. Bu dört kişiliği. Ama markasını okuyamıyorum. Ve burada bir daha tarihi eserler.
Burayı tamamen fiyata ayırmışlar herhalde. Messerschmitt arabaymış. Hı? Böyle ilginç bir araba. Motor mu desek, araba mı desek? Üç teker. Yanında bir tane daha var. O da Messerschmitt'miş. bin dokuz yüz altmış. Arkada yine üç tekerlekli bir minibüs tarzı bir şey var. Değişik bir motor var. Direksiyona koymuşlar motoru. Bunlar elli cc'lik herhalde. Bir buçuk. Evet, elli cc'lik bir motor. Yanında bebek arabası da var. Sepet de var. İlginç. Burada bir adet bisiklet. Bunda değişikliği göremedim. Ve bir kamyonet var. Bu da üç teker kamyonet. Chrysler Flirt. bin dokuz yüz altmış üçmüş. iki buçuk P C kırk dokuz C C. Motora sahip. Allah Allah. Yok. O şeymiş. Üstündeki motorun herhalde. Bu arkadaş Tempo Dreyart. bin dokuz yüz elli altı. on beygir. on beygir kamyonet. Piccolo Roller. bin dokuz yüz ellide yapılmış. Ee, bir beygirlik bir P C otuz sekiz C C M tek silindir. Güzel. Güzel. bin dokuz yüz elli dört motor. Pony.
Lambretta bin dokuz yüz altmış. Bunlar İtalyan. Özel bir kanalda e, Vespa ile ilgili bir tarih film vardı. Onu seyrettim. Bayağı ilginçti. Bayağı ilginçti. Tavsiye ederim. Denk gelirse seyredin. Çocuklar için Mini Marcelino Süper. Yine B M W'nin motosikleti. Yukarıda Honda var. Moto Guzzi İtalyan. Ee, yine bir B M W. Evet. Hover Regina'ymış. Norton. Evet. Burada çok güzel yapmışlar. Bazı standlar var. Önünüze, önünde durduğunuzda dönüyor. Dönmeye başlıyor. Ee, bazı standların önünden geçerken oradaki araca ait motor sesleri geliyor. Ee, yani arabalarda da var, şeyde de var, e, motosikletlerde de var. Ee, kimilerinde de para atıyorsunuz. bir avro, bazısında iki avro. Orada müzik standları var. Çok eskilerden kalma. Müzik standlarına para attığınızda e, o döneme ait işte müzikler çalıyor. Le Mans'ı bir de yukarıdan çekelim ve burada motorlar devam ediyor. Evet. Le Mans motorlarına geldik.
Souvenirartikel, Automodelle, Videos, D V Ds, ein großes Büchersortiment und vieles mehr finden Sie in unserem Museumsshop.
Nereden gidelim? Böyle.
Ein Besuch lohnt sich. Unser Shop-Team ist gerne für Sie da.
Evet. Bu rekor kırmış herhalde bu motor. Şurada bir Guinness Buchler rekord Urkunde. doksan sekizli mi? bin santimetre küp. Motorun ismi Bison iki binmiş. Evet.
Ee, açıkçası buraya gelirken çok uğraşmıştım. Ee, çok uğraştım. Ve hep korkuyordum. Beklentim gibi olmayacak. Bedava bunca efor sarf ettim. Eziyet çektim. Ama beklentimin üzerinde. Vespa üç tekerlekli. Mes ve bildik motorlarından seksen dokuzda e, soydaşlar Türkiye'ye gelirken getirmişlerdi mezleri. Simpsonlar vardı bir de. Simpson gördüm bir iki tane. Mez görmemiştim. Mez de gördüm ama bizimkiler ufaktı motorları. Bunlar, bunun motoru sanki büyük gibi geldi. Hemen bakalım. Mez E T Z iki yüz elli bir. Meraklı arkadaş varsa doksan yirmi bir P S iki yüz kırk üç S S bir silindir. Evet. Burada Vespa'lar bin dokuz yüz altmış sekiz. Vespa her zaman hoşuma gitmiştir. Küçük bin dokuz yüz yetmiş yedi, bin dokuz yüz elli dört Augusto ve motorlar motorlar Moto Guzzi V yedi iki silindir. Honda bilindik motor. Bizim orada bolca bulunan Honda'lardan ama sanki bunların motorları büyük. Bizdekiler daha mı küçük? Motorları öyle bir Suzuki seksen bir. Çok harika gözüküyor. Evet, devam edelim bakalım. Kreidler diye bir marka. Yine Vespa. Piaggio. Piaggio. Bir tane Honda var burada. Küçük. Aprilia var. doksan yılından on beygir. Su soğutmalı. Oo. Güzel.
Ve Ducati doksan yedi. Ducati'ye bakıyoruz. yetmiş beş P C, dokuz yüz dört C C, iki silindir. Arkadaşlar bu evet. Bu bu kadar. Yine devam edelim. Çok uzun bir video oldu. Yine devam edelim. Şurada bir Le Mans arabası koymuşlar. Dışarıdan gözüksün diye. Bu da evet. Bu daha yeni mi gelmiş nedir? Hiçbir bilgi yok üzerinde. Ee, bu da motor. Ha. L S R Yamaha bin dokuz yüz seksen dokuz yüz kırk P C beş yüz C C M dört zamanlı dört silindirli bir motora sahip. Evet. Şuymuş. Değişik. Evet, burada drag motorları mı bunlar? Drag Big. Evet. Bu da çivili lastik. Arka teker de aynı. Jawa Ace Speedway bin dokuz yüz seksen sekiz. Hayvan gibi bir motor. altmış P C. beş yüz C C M tek silindir. Bu da kap motoruymuş. bin dokuz yüz yetmiş dört.
Evet. Münch diye bir motor. Bu hayvan bin dokuz yüz yetmiş yedi. Münch. Münch bin iki yüz T T S bin dokuz yüz yetmiş iki seksen sekiz P S bin yüz altmış yedi C M dört silindir motor. Ve bisiklet motorlar. Şöyle bunlarla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Yine geçelim. Söylemeyeceğim dedim. Bisiklet göbeğine motor yerleştirmişler. Görüyor musunuz? İlginç bir şey olmuş. B M W, B M W, B M W. B M W. Şöyle yine
Der neunzehnhundertsiebzig die große Porsche-Ära Zwei Siege mit dem Porsche R hundertsiebzehn im Jahre neunzehnhundertsiebzig und einundsiebzig, gemeinsam von B M W Morte und Steve McQueen. Damit öffnen Millionär den Start. Der Stoff aus dem Leben Von neunzehnhundertzweiundsiebzig bis neunzehnhundertfünfundsiebzig von
Evet, ilginç araçlardan bir tane de burada var. Kayak arabası mıdır, nedir? Messerschmitt.
neunundsiebzig
Ha, lastikleri kayağa bağlıyorsunuz. Arkadaki pervane çevirince buzda gitmek için. Bu da değişik bir teknoloji. Evet, arkadaki pervane ile Kuzey Kutbu'nu geçiyorsunuz arkadaşlar. İlginç.